İsteyerek ve tercih ederek geldiğim okulumuzun bilişim teknolojileri alanında aldığımız eğitim ve sonrasında yaptığımız staj bizleri hem hayata hem de mesleğe doğru adımlarla gitmemize büyük katkı sağlıyor. Atölyelerimizdeki güncel yazılım ve donanımlar sayesinde teknolojik gelişmeleri yakından takip edebiliyor, alan öğretmenlerimizin katkılarıyla mesleğimizde bir adım daha öne çıkıyoruz. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde ve özellikle bilişim teknolojileri alanında okuduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Okulumuzun adını ve bölümün kalitesini sosyal medya hesaplarından sıklıkla duyardım. Çevremdeki insanların olumlu görüşleri benim bu okulu seçmemde yararlı oldu. Yiyecek içecek hizmetleri alanı benim çocukluk hayalimdi. Bu mesleğe gönül vermiş arkadaşlarıma Zübeyde Hanım'a gelin, geleceğinizi değer katın demek istiyorum. Atölyelerimizde dersleri çoğunlukla uygulamalı olarak gerçekleştiriyoruz. SEUP projesi kapsamında atölyelerimizin yenileneceğini duyduğumda çok sevindim. Çünkü Türk mutfağının hak ettiği değeri evrensel olarak görmediğini düşünüyorum. Yenilenecek atölye imkanları ile mutfağımızı dünyaya tanıtmak için elimden geleni yapacağım. Umarım tüm meslektaşlarım bu amaca hizmet eder ve değer katar. Zübeyde Hanım'a gelin, başarıyı şansa bırakmayın.
Merhabalar, ben Fatma Nur. Okulumda sağlık logolu ürünler bulunmaktadır. Okulumda meyve bile bulabiliyorum. Hijyenik alanda alışveriş yaptığım için çok mutluyum. Okulumda güvenilir hissediyorum, sağlıklı hissediyorum.
Modaya olan ilgi ve yeteneğimi geliştirmek için bu alanı seçtim. Okulumuzdaki döner sermaye çalışmalarıyla hem yetenek hem de para kazanıyoruz. Mezun olduktan sonra tekstil şehri Bursa'da birçok iş fırsatının karşıma çıkacağını düşünüyorum. Ayrıca mezun olurken bizlere verilen iş yeri açma belgesiyle kendi işimizi kurabiliriz. Moda tasarım alanına ilgi duyan arkadaşlarımı meslek liseli olmaya davet ediyorum. Çünkü mesleğe gidilen yolda gelinen doğru adres Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'dir.
Grafik tasarımcısı olma hayaliyle bu alanı tercih ettim. Öğrenciyken bile çevremden çeşitli tasarım siparişleri alarak harçlığımı çıkartmaktayım. Okulumuz döner sermaye işletmesinde de kazanç sağlayarak para kazanmaktayım. Mesleğe giden yolda doğru adres olan okulumuza hayallerinizi teknolojiyle buluşturmak için sizi de bekleriz.
Bu bölümü çocukları çok sevdiğim için, çocuklarla iletişim kurmakta başarılı olduğum için seçtim. Bu bölümde çocuğun bütün gelişim alanlarını destekleyen dersleri görüyoruz. Bu öğrendiğimiz bilgileri uygulamalı ana sınıfımızda pekiştiriyoruz. Eğer çocuk gelişimi eğitim bölümünü okumak istiyorsanız çocukları çok sevmeli ve sabırlı olmanız gerekiyor. Başarılı bir meslek Zübeyde'nin yolundan geçer.